Bugün gençlerimizin burstan, ansiklopediden veya kitap hediyesinden daha fazla muhtaç oldukları şey, imrenecekleri önder bilmeleridir. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördükleri için dünya devi oldular. Ulubatlı Hasan, Sultan Fatih'i o yaşta o heyecanla görmese surlara tırmanamazdı. Bugün gençler örümcekleri, böcekleri, çizgi filmlerde izledikleri için sanal genç oldular. Asabı kehfi anneler babalar çocuklara heyecanlı bir örnek olarak anlatsalardı, diploma uğruna gençliğini satmayacaktı gençler sarayları değil, vatanlarını terk edip Allah için hicret edeceklerdi. Dolayısıyla siz çok şey yapabilirsiniz. Ömer Nasuh bin Men yurdunda veya filanca öğrenci yurdunda çok hizmetler ama bunların belki en acili mesela Musab bin Ümeyr'i örnek olarak gündeme getirmektir. Mesela Üsami'yi, mesela Zeyd'i, mesela Halid bin Velid'i. Her insanın karakterinin yakın olduğu bir olay. Mesela böyle vurunca yumruğunu böyle parça parça kiremitleri kıracak bir adam tiniyetli bir elbette Ömer'den hoşlanır. Ona Osman İbni Affan'ı anlatsan uykusu gelir. Ona Ömer'i örnek koymak lazım. Mesela 17 yaşındaki gençlere yurda yeni kaydolmuş tanıyor mu Üsame'yi sen? Demek lazım. 17 ne demek biliyor musun? Bu dünyada şimdi askere gidemiyorsun. Üç senen daha var. Ama Resulullah sağ olsa sana ordu teslim ederdi be. Yani bu örneksizlik büyük bir bela biliyor musunuz? Çok büyük bir bela. Onun için acilen bunu yaparsan çok gencin kurtulduğunu göreceksin Ömer.